Sağda flash bir bekliyor.
O da C'de.
Flash bir bekliyor sağda. Abi Spectrum var yani sana.
Nasıl almadım?
Gel başlayalım buradan.
Spectre mi alayım?
Hı.
Dedim ve B'nin arkası infosunu vermeye çalışacağım.
Karşıda, karşıdaki Reyna Immo'ymuş bu arada.
B arkası verdim info.
Evet.
Ha ha o bir oyna.
<laughs> Çok hızlı bitti lan.
Alo, bir şey söyleyeceğim. Bir oynayabilir miyiz acaba? <laughs>
Değişik bir şey oldu.
Gerizekalı tribine bir tane smoke attım, mal oldu işte. Salak oğlum, beyinleri yok.
Hadi lan bu maçı alırız biz şakasız. Vazgeçtim.
<laughs> Dedikten sonra şey yaptı.
Aa!
<laughs> Daha sözüm bitmedi.
Ben açmıyorum ağzımı ya. Ben bir daha açmıyorum ya.
Sözüm bitmedi.
Ne oldu?
Ben daha konuşurken Chamber oyundan çıktı.
Nisa konuşurken Chamber
Ananı.
<laughs>
Yes.
Şuradan önünü keser miyim?
What the fuck?
This place is cracked.
Tara tara tara.
Bu neydi Allah için?
Güzel, çok güzel.
<laughs>
Samet operatör atsana sen çok.
Let's go.
As
Oy! Köpek balığını bir dojlamışım.
Az önce ben de yaptım. Nasıl oldu anlamadım.
Da herhalde. Sage Heaven. En.
Ne? Mouse.
Kaç vurdun? Oğumun ölmüyor ya.
İyi misin Mouse?
Oğumun ölmüyor. Kaç vurdun o?
İyi misin? Bilmiyorum. Mouse'um kilitlendi Samet. yüz otuz bir vurmuş.
Samet vuracağım şimdi. Aa, çok güzel oldu.
Samet Heaven sağ üstte. Lan nerede? Altta.
Heaven altı lan o da.
Altında.
Aa! Nasıl ya?
Nasıl kör değil yani ya?
Öldüm amına koyayım, bizim şeye öldüm ya.
Ar ne?
Arka.
Nerede nerede nerede?
Helal shot. O
elli beş.
Oy!
Helal oğlum.
Yalanları kes.
Of orta. Enti enti.
Ya ayağa kalkacağım şimdi uçarken.
Bak dene. Bunu dene.
<laughs> Ben bir saat söyleyince fark ettim lan, ben de öyleymişim.
Yaşandı, yaşandı.
Götümü, götümü sıkıyorum yaparken.
Oy.
Enti.
Ben de. Oh!
Havadayken resmen götümü sıkıyorum oğlum.
<laughs>
Bence double door gelecek.
Burada. Geldi C T koşuyor.
Ananı sikeyim.
Lan fuck şey.
Oğlum. Samet.
Ser Sercan koşuyor sandım orada. C T'ye bakıyordum ben. Sercan nereye gitti? C T'de ben neydi? Amına kodum Sercan'ı. Allah Allah ya.
Yemin ediyorum yerimden zıpladım ya.
Ben
Ben C T'ye bakıyordum. Sercan koşuyor sanıyorum. C T'den adam vurmadın mı oğlum sen?
ben hayır. Bana niye girdi amına koyayım? Ben T P attım adam vurup.
Ne bir...
Döndü.
E oynuyor.
O mermi nasıl gitti ya?
İyisin bir kere de bizde. Oy.
Alt F dördü koyacağım şimdi, gideceğim ya. Ben uyuyorum <laughs> oynuyorum bu oyunu. Niye oynuyorum ben?
Vur herkesi, vur herkesi.
Neyse revive'ım var.
Kuruyor. Ha, şuradaydı biri. Tavır.
Good job, good job.
Alt iyisin. Line up olabilir o.
Ben oturdum.
Ne söyleyeyim?
Nerede?
A F K baksana B B
Dal, dal, dalga mı geçiyor bu? Ya.
Ay ay ay.
Aha adam A F K'ymış.
De vurursun o zaman. Tamam.
Samet.
Tutacağım tutacağım. Ama sonrasını bilemem. Erdem sende. Erdem. <laughs>
Kanka tuttum kanka kanka vallahi vallahi tuttum.
Ben de ben de rocket konusunda oldukça iyiyimdir bu arada. Fark ettim mi bilmiyorum ama. <laughs> Of.
Zafer tamam.
Mükemmel flash.
<laughs>
Allah kahretsin.
Samet.
Nisa sen miydin o?
Samet, Samet, Samet ne oluyor?
Samet.
Arkamdan adam geliyorsa. <laughs> Yalnız en azından şunu gördük, reflekslerim
Samet.
Bir şey değil mi sana?
iyiymiş.
Ya Allah'ım koptum ya.
Korktum ya, korktum ya.
Erdem klasmanı gitti.
Erdem dedi zaten amına, orada moralim bozuldu benim, Erdem dedi ya.
Ben Erdem diye düşündüm yani.
Benim olduğumu sandım.
Çünkü Erdem yapar öyle bir hareket. Erdem.
<laughs>
Özür dilerim.
Oh arkamdan lan.
Bak ne zaman görsem böyle.
Wow.
Yarrağını yerim.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar yeni yarın mikrofon geliyor.
Pardon.
Yeni yarın, yarın yeni mikrofon geliyor.
Oo.
Yarın mikrofon.
<laughs>
Aşkım sende. Ya top yine bana çarptı, kafayı yiyeceğim yeter artık ya.
Oh, çıldıracağım. Çıldıracağım.
Ananı sikeceğim.
Çıldıracağım. Ya Samet.
doksana takmış bir de amına koyayım.
Harbiden.
Gidiyorum.
Nasıl bir kat ya?
Erdem çık.
Oh! Oh! Bıraktım ki oyunu bıraktım. Şu an oyunu siliyorum ya. Bıraktım oyunu.
Olur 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 olur.
Olmaz aşk. Daha champ.
Oyunu bıraktım şu an.
Oyunu bırakacağın zaman söyleyeyim mi sana? Champ olalım.
Bruh.
İşte bu yüzden bunu da reportladım ben.
Ne?
Ne?
Lan bir de
Ne?
Başında beklemiş, başında
olsaydı orospu evladı.
Harbi.
beklemiş.
Can lazım.
Bir saniye aşkım. Hemen atıyorum.
Can lazım. Can lazım.
Bir aşkım.
Gelmedi.
Açtı perdeyi.
Şurada,
Duvar
Can geldi.
şurada.
iniyor.
Nasıl gelmedi?
Bilmiyorum.
Kendime attım.
Duvar iniyor. Duvar iniyor.
<laughs> Samet attım bu arada.
A
Wow.
Bir şey diyeceğim, bu şey çok tehlikeli.
Ne?
Bu şey çok tehlikeli.
Ee, peki ben adama kaç vuracağım daha yani?
Samet'e can...
Çok kritik.
Sen de.
Zort.
Vıt vıt vıt. Lan.
Oy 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 oy.
Oğlum çözer mözer şimdi bu çözer
Allah'ım. Gameplaylere bak.
Oyunları bir bak. Oyunları bir bak.
Ne, ne amına koyayım seni ben.
Oh. Oy. Güzel güzel. Ses verdi.
Duydular, duydular.
Kaç.
Oh. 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 Bro bro.
Wow.
Çok güzelsin be.
Samet.
Çok fena bunlar ya.
Yalandan bir tane vurdum. Sen de.
Çok. Eyvah, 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 eyvah.
Sikim ne olur gelme ne olur.
<chuckles> Bruh.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ananı sikeyim ne oluyor?
<laughs>
Of çok gerildim.
Of. Nisa Mersin'i Afganlılara karşı savunuyor amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyiydi.
<laughs>
Bak. <laughs>
Harbiden benim eşkal sırada. Çarptım.
Of, kafayı yiyeceğim.
Of gerildim.
Ay, İlayda'dan günün bombası geldi ya.